Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çıkrık, dişli ve kasnağı işleyeceğiz. Çıkrık dediğimiz şey aslında köylerde genelde kuyudan su çekmek için kullanılan bir yapı, bir araç. Bu araç aslında bizim için bir basit makine. Neden? Kuvvetten ya da yoldan kesinlikle bir değişiklik var. Kazanç ya da kayıp durumu var. Hemen bakalım. Çıkrık dediğimiz şey arkadaşlar, şurada aslında benim bir kolum var ve bu kolu devamlı döndürerek, çevirerek ne yapıyorum? Bir F kuvveti uyguluyorum. Ben bunu çevirdikçe ortadaki silindire burada ip dolanıyor ve kovayı yukarı aşağı hareket ediyor. Ben eğer bu yönde döndürüyorsam ne yapacaktır? Kova yukarıya doğru hareket edecektir. İşte buradaki kova aslında bizim P ağırlığımız. Çıkrık kolu bir tur döndürüldüğünde çıkrığın koluna bağlı silindir de bir tur döner. Yani ben şunu bir tur döndürdüğümde eş merkezde olduğu için içerideki de bir tur dönecektir. Yani ben burada toplamda bakın büyük R yarıçapı var. Büyük R yarıçapıyla F'i çarptığım zaman O noktasına göre tork almış oluyorum aslında. Neye eşit olması lazım arkadaşlar? Buradaki ağırlık çarpı bakın şuradaki küçük R mesafesine. İşte benim çıkrıktaki formülüm bu. Yine O noktasına göre tork aldım aslında. Bu durumda arkadaşlar bana ne yapıyor? Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp sağlıyor. Daha büyük bir yarıçap döndürüyorum. Mesela burada iki pi R kadar bir yarıçap döndürüyorum. Bir çevre, bir yol alıyorum. Ama o bana karşılığında iki pi küçük R kadar ne yapıyor? Mesafeyi, şuradaki ipi iki pi R kadar yukarıya doğru çekmiş oluyor. Silindire sarılı kova silindirin çevresi kadar hareket eder. İşte o silindirin çevresi iki pi R kadardır. Kovanın hareket miktarı H eşittir N çarpı Ç. Ç dediğimiz arkadaşlar buradaki iki pi R, N dediğimiz ise tur sayısı. Buradaki H ise yukarıya doğru toplamda ne kadar hareket ettiğidir. Burada yine aynı şeyleri aslında H'ın Ç'nin ne olduğunu aktarmışız ve buradaki formülümüzü aynı şekilde işlemişiz arkadaşlar. Kasnaklara baktığımızda kasnaklar birbirine şuradaki kayışlarla bağlı olan nelerdir? Bir basit makina türüdür arkadaşlar. Buradaki kasnaklarda bilmemiz gereken şey tur sayısıyla buradaki yarıçapın oranıdır. Mesela şuna N bir tur atıyor diyelim K cismine. O zaman ben ne yazarım arkadaşlar? N bir çarpı yarıçapı nedir? R bir. Eşit olması lazım. Buna N bir tur attım. Karşı taraftaki N iki yani L'nin tur sayısı çarpı L'nin yarı çapı arkadaşlar. Her üçünde de ne yapıyoruz? Biz bu işlevi kullanıyoruz. Buraya baktığımız zaman bakın bu düz bağlanmış. Düz bağlandığı için ben bunu saat yönünde döndürürsem karşıdaki de saat yönünde dönmek zorunda. Ama ters bağlanan saat yönünde döndürdüğüm zaman karşı taraftaki saat yönünün tersine dönmek zorunda. Ancak tur sayısı ve yarıçap oranı her ikisi için de aynı. Buraya baktığımız zaman bir kasnağın üstüne küçük bir kasnak daha yapıştırmışım. Eş merkezli merkezleri her ikisinin de bakın O noktası. Bu durumda ne olacaktır? K kasnağı bir tur attığında L de eş merkezli olduğu için onunla aynı tur sayısını atacaktır. Üçüncü de yani C'de bu formül geçerli olmayacaktır. Tur sayıları birbirleriyle eşit olacaktır. Dişliye baktığımız zaman arkadaşlar dişli çark ise üzerindeki dişler yardımıyla ne yapıyor? Birbirlerinin dönmesini sağlıyor. Yani şuradaki K cismini, K dişlisini saat yönünde döndürelim. Bu dişler birbirlerine temas ederken ne yapacaktır? Diğerine bakın şu şekilde ilerletirseniz saat yönünün tersinde döndüreceğini görebilirsiniz. O zaman şöyle diyebiliriz. Mesela yan yana bir sürü dişli çizelim arkadaşlar. Eğer ilk dişli K dişlisi diyelim saat yönünde dönüyorsa hemen yanındaki tersinde dönecek. Onun yanındaki yine tersinde, onun yanındaki yine tersinde. Bakın aynı yönde dönen şu ikisi, zıt yönde dönen bu ikisi yan yana devamlı ne yapacaktır? Yön, dönme yönlerini değiştirecektir. Tur sayılarına bakalım. K dişlisi N K kadar tur atarsa eğer arkadaşlar K dişlisinin N K kadar tur atması çarpı dişli sayısı ya da yarıçapı. Bakın yarıçapı vermiş bana burada. R bir eşit olmak zorunda. Yan taraftaki N L'nin tur sayısı çarpı ya diş sayısı ya da yarıçapı diyeceğiz. Burada yine yarıçapı vermiş. R iki şeklinde yazarsak eğer buradaki işlemi yapabiliriz. Eğer bunlar eş merkezli ise ne olacaktır? Yine K'nın tur sayısı yani N K N L'ye eşit olacaktır. Eş merkezli yapışık olduğu için her ikisi aynı sayıda tur atmak zorundadır arkadaşlar. Bu derste çıkrık, kasnak ve dişleri işledik. Basit makineleri burada bitirdik arkadaşlar. Yeni konumuz elektrik ve manyetizma. Orada görüşürüz.